Merhaba değerli izleyicilerimiz, bugün size ekders uygulaması akademik personel kurum bilgileri girişinin nasıl yapılacağını anlatacağım.
Ekders kurum bilgileri sayfası, harcama birimine özel ek ders ödeme tiplerine ilişkin bilgilerin kurum mutemedi tarafından girildiği sayfadır. Sayfada bulunan kurum bütçe tertip bilgileri alanına harcama birimleri, her yıl bütçe kanunuyla bütçe tertip tablosunda tanımlanan tertip bilgilerinden tanımlı olanları girebilirler. Bu konuda bize sık sorulan sorulardan biri de girilen tertibi sistemin kabul etmemesidir. Ancak sistemde bu konuda kontrol bulunmaktadır. Bütçe tertip tablosunda tanımlı olan tertiplerden biri dışında başka bir tertip girilmek istendiğinde sistem buna izin vermemektedir. Görüldüğü üzere tanımlı tertip dışında başka bir tertip girmeye çalıştığımızda sistem buna izin vermemektedir. Kurum çarpan bilgileri alanından ise ödeme yapacağınız ek ders ödeme tipini seçerek kat yani çarpan girebilirsiniz. Çarpan bilgileri ekle butonu kullanılarak sisteme girilir. Çarpan girme işlemi her tip için maksimum rakamlar dahilinde istenilen rakam girilebilmektedir. Ayrıca bu alana tam sayı girme zorunluluğu yoktur. Sistem virgüllü rakamları da kabul etmektedir. S G K kesinti oranları alanından ise kurum mutemetleri kendi birimlerine özel S G K tanımlamalarını yapabilmektedir. Kurum içerisinde ek ders ücret ödemesine ilişkin sözleşmeli ya da emekli personel olması durumunda bu kişilere kurum tarafından mevcut oran dışında farklı bir işsizlik primi oranı belirlenebilir. Kurum eklenmesini istediği oranı mevcut oranlar içerisinden seçebilmektedir. Veri tip referans tablosu alanı ise ek ders ücret ödemesi hesaplanacak personel sayısının fazla olduğu yerlerde puantaj giriş işleminin topluca sisteme yüklenirken her bir ödeme tipine verilen veri tip koduyla dosya oluşturulmasını sağlamaktadır. Harcama birimleri aylık ek ders matrahları alanından ise yıl seçerek cari aya kadarki matrahların ay ay raporlarını alabilmektedir. Görüldüğü üzere cari aya kadarki matrah bilgileri gelmektedir.
Ekders kurum bilgileri sayfasının uygulamalı anlatımı bu şekildedir.